Evet arkadaşlar, merhabalar. Bu hafta yine Memleket Aşkı'nda beraberiz Nedim Şener'le. Her zamanki gibi, evet, Nedim Şener iki parmağını da doldurmuş durumda şu anda.
İyi haftalar, iyi haftalar, iyi haftalar.
İki parmağı da böyle her an, evet yani 6'şar taneden 12 tane mermisi hazır.
Evet, şlak şlak diye çekiyorum. <laughs>
Artık bize yok hayır, hani revolver dediğimiz şeyler 6 mermi alıyor, onun yüzden
Altı mı? Beşer tane abi. <laughs> Ha ben 14'lü seviyorum abi o zaman.
<laughs> Peki.
<laughs>
Evet. Şimdi bugün iki tane konu var ama birincisiyle başlayalım. Biz spontane seçiyoruz. Yani önceden çok fazlasıyla aynı konu konusunda konuşmuyoruz ama mesela bugünkü konuyu çok uzun zamandan beri şöyle bir strateji var. Sen de açıkçası biliyorsun, geçen hafta hani şu küfür konusunda başlayan mevzunun biraz devamını da getirmek anlamında söylüyorum.
Evet, evet. Evet, evet.
Türkiye'de hani tabiri caizse ne derler? Bu çakalın dişine kan bulaştı. Onun tadını aldı. Ve uzun zamandan beri bir şeyi başarmaya çalışıyorlardı ve onu da başardılar. Topluca saldırmıyorlar farkındaysan. Sürünün içerisinden veya işte vatanseverlerin içerisinden birer birer yakalayarak yakalayarak dışarı çıkartıp linç ediyorlar. Zaten büyük grupta hayatına devam ettiği için de belki farkına bile varmıyor. Farkına varsa bile bana ne kardeşim, bana daha kaç kişi gelecek şeklindeki bir duymazlıkla hayatını devam ettiriyor. Yani bu linçlere uğrayan en önemlilerden bir tanesi sendin hatırlarsan. Hala uğramaya çalışıyorum. Bugün baktım o linç tekrar senin için başlatılmış. Gördün mü sen?
Öyle mi? Ha, güzel. Yok, hayır, görmedim. Son ne?
Yani şey olarak başlatmışlar. Yine aynı mevzuya. Aynı grup.
Ha, HDP PKK hikayesinde.
Tabii HDP PKK'yı açtığın için çok, çünkü orası dokunulmaz bir konu.
Aa, aa, tabii.
Orası cız bir konu.
Ya şöyle adamlar
Şöyle diyorlar senin için. Yine aynı mevzu. Ya bu adam hapise girmeden önce neydi? Hapise çıktıktan sonra neydi diye başlayan yine
<laughs> Mete şöyle bir şey. Hapse girmeden önce benim ne olduğum hakkında en ufak fikirleri bile yok.
tanımıyorlar bile değil mi?
<laughs> Bak asla tanımıyorlar.
Tanımıyorlar bile değil mi?
Mesela Demirtaş'ın biz cezaevindeyken işte serbest kalırlar falan diye bir tweet'i var Ahmet Şık'la benim için.
Aha.
Ama onu benim için atmıyor zaten. Ahmet Şık için atıyor.
Ahmet.
Nitekim zaten daha sonra Ahmet Şık HDP'den milletvekili oldu. Ben o zaman Ahmet Şık, Nedim Şener diye böyle ikili kullandıkları için o arada yazdı. Yoksa beni zaten tanısa Demirtaş bırak tweet atmayı, bir de üzerine beton gömün, bu Ergenekoncudur, betonla gömün diye <laughs> tweet atardı yani. Yani onlar, ben şimdi meselemiz şu.
Sen kazara mı aradan girdin? Sana kazara mı destek verdiler?
Ya sorma.
<laughs>
Yani bak şöyle, hep şunu söylüyorum.
Bugün yaşları 25-30 hatta 35'lere kadar giden insanlar bundan 15 yıl öncesiyle ilgili en ufak bilgi sahibi değiller.
Aha.
Yani ben bazen 20 yaşlarındaki bak Taraf gazetesi diye bir şey çıktığının bir paçavranından haberi bile yok. PKK'yı eğer biraz daha çalışsalar sivil toplum kuruluşu falan zannedecek bir kitle, bir nüfus oluştu. Eğitimsiz, cahil, Uğur Mumcu'nun bilgi sahibi olmadan fikir sahibi olanlar diye bir ifadesi vardır. Tam onları tarif eder. Yani mesela bugün PKK'yı anlatırken şöyle yapıyor. 12 Eylül 1980 darbesi sonrası Diyarbakır cezaevindeki işkencelerden dolayı ortaya çıkmış bir harekettir, bir tepkidir falan.
Ben sonucuna bakarım diyor.
Ya tabii bak şimdi Garafoylan böyle diyor. Arkadaş 76'da Apocular bir araya gelmişler. 78'de Fis Ovası'nda, Lice'de kurmuşlar bu örgütü ve ilk yaptıkları şey 200'e yakın Kürt dernek yöneticisi, siyasetçi, STK yöneticisi, yani bölgedeki Kürt demokratik siyasi grupların temsilcilerini, aşiret temsilcilerini, bölge halkı, güvenilir insanları yok etmişler. Ajan provokatör olarak iş yapmışlar. Önce Kürtleri katletmişler. 1984 yılında Eruh'ta baskın yaptıkları zaman Oğuz boylarından Türkleri öldürmediler ki. Yine Kürt insanlarını, bebekleri öldürdüler. Oradaki aile Türk müydü? Kürtçe konuşan Kürt insanlardı onlar da. İlk saldırısını dahi Kürtlere yapmıştır. Şimdi bu zihin bulanıklığı içinde bugün işte yine Silopi'de 4 tane işçi, bölge insanları, peki dönüp de orada yaşayanlar, arkadaş siz Kürt sorunu, Kürt hakları için güya mücadele ettiğinizi söylüyorsunuz ama gelip gelip Kürtleri öldürüyorsunuz diye sormuyorlar bile. Bu kadar hani terör, bu kadar korku ve baskı yaratmış ki bölgede siyasi bile.
Ben burada bir ilave bir girebilir miyim araya?
Tabii, tabii, tabii.
Burada çok küçük bir hatırlatma yapacağım.
Tabii.
Hatırlar mısın bu şey olayı sırasında 15 Temmuz gecesinde bu sivil vatandaşların öldürülmesine FETÖ'cüler ne diyorlardı? Bizim ulvi amacımıza gitmek için öldürdüğümüz insanlar aslında şehit oluyorlar diyorlar.
Tabii.
Yani şimdi FETÖ'cü, işte PKK'lı hiç fark etmiyor.
Şey tabii, tabii.
Yani bir sebep hani kendisine yaratıyor, kendi haklılığını bulabilmek adına. Bunların sen ne kadar söylersen söyle. Şöyle söyleyeyim, kafa bulanıklığı olan PKK'lılar değil, biliyor musun?
Tabii.
Adam bir şeye inanmış. Yani kendi kafasına göre bir şeye inanmış. Gidiyor, dümdüz gidiyor. Kafa bunaklığı olan, bu tarafta bu yalanları yutan, aslında PKK ile hiç ilgisi alakası olmayan ve bu tuzağa düşen insanlardan bahsetmek daha bence doğru diye düşünüyorum ben.
Evet. Evet, doğru, haklısın.
Tamam mı?
Bahsettiğim kesimler o bilgisiz ve fikri olmayan, yani bilgisizce fikri olan insanlar. PKK'nın ne olduğunu, mesela bu insanlar bir kısım yine bu gruplardan Uğur Mumcu'nun ölüm yıl dönümünde, öldürülme yıl dönümünde suikaste uğradığı 24 Ocak günlerinde Uğur Mumcu yere göğe koyamazlar. Ama Uğur Mumcu'nun PKK için Amerika'nın maşası olduğunu, CIA'nin güdümünde olduğunu açık açık yazmış. PKK'nın asla Kürt halkı için mücadele etmediğini, bir emperyalist maşa olduğunu açık açık yazmış bir insandır. Ama bak bu gruplar, yine bu insanlar bunu yazdığı halde Uğur Mumcu hakkında dahi bir şey bilmezler. Hiçbir şeyini okumazlar.
Hı hı.
Ama ölüm yıl dönümünde onu bir muhalif figür olarak alıp kullanırlar. Dolayısıyla şimdi buradaki şeyimiz şu. Benim bir süreden beri bilinçli olarak yaptığım bir şey. Ben hani Hrant Dink cinayetinde karşımdaki Fethullahçı terör örgütünün elemanlarını gördüğümde şöyle yapmadım. Ya bunlar olmayabilir ya da şöyle bir sessiz kalayım, şöyle köşesinden dolanayım falan demedim. Bile bile arı kovanına elimi sokmuştum. Çünkü bu bir tercihti. Yani 32 yıl, katil 20 yıl 20 yıl hapis sistemiyle yargılanırken ben 32 yıl hapis sistemiyle açıktan 11 Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanmaya başlamıştım.
Hı hı.
Ergenekon'a tutulduğumdan daha öncesinden bahsediyorum.
Hı hı.
Gördüm ki kendimi bu işin içine koymadan bu iş hallolmayacak. Şimdi burada da Mete artık böyle hani ya anlatmaya çalışalım. İşte anlasınlar falan. Hayır arkadaş. O dönem geçti. Artık yüzlerine çok affedersiniz arkadaşlar, herkese özür diliyorum. Tükürürcesine, suratlarına tükürürcesine gerçeğe haykırmaktan başka çare yok. Neden biliyor musun? Senin benim kibarca, efendice, naif böyle bir tutum almamız. Ya anlatalım biraz da onlar anlarlar belki. Değişirler, anladıkça da değişirler falan filan. Hayır arkadaş, onlar bunu bir zafiyet zannediyorlar. En kötüsü şu oluyor. Bu mücadeleyi hakkıyla veren ve bu mücadele için şehit olan, kan döken, kan veren insanlarımızın sesi hiçbir şekilde duyulmuyor. Ha o zaman arkadaş tercih yapacağız. Artık bu bahsettiğim kesimlere aşağılamaktan, yani HDP ile PKK'nın siyasi ayağı olduğunu söylemeyen hiç kimseye asla tahammül etmeyeceğim ve hiçbir zaman etmeyeceğim. Bak o noktaya da geldi. Artık bunun Ülke öyle bir noktaya geldi ki Mete, CHP de kararını vermek zorunda. Öyle HDP'lerin söylediği gibi kardeşim siz bizim PKK'nın siyasi ayağı olduğunu bilmiyor musunuz? Biliyorsunuz. Benimle işbirliği yapıyorsan açıktan yapacaksın noktasına geldi. Şimdi CHP böyle ölüye yatarak, duymazdan gelerek işte yürüyüş yapıyorlar, yürüsünler demokrasi falan filan diyerek olmaz. Yok artık. Kan var bu işin içinde. Bak her gün dökülüyor ve daha çok dökülecek. İşte geçen haftalarda söyledik. Dedik ki bölge insanlarını katledecekler. Ajan, işbirlikçi falan filan diye. Şimdi bak bölge insanlarına sürekli onlara tuzak kuruyorlar. Şimdi savunmasız. Onları köşeye sıkıştırıp öldürebiliyorlar bölgedeki Kürt halkını. Yine büyük şehirlerde eylemler yapacaklar. Çünkü sıkıştı. Örgütlerin genel stratejisi bu. Geçen gün işte 2 ton civarında falan bir bomba yakalandı. Tam saldırı hazırlığı sırasında. Bunlar olacak. Artık kimsenin gazeteci, akademisyen, bilim adamı her kim olursa olsun HDP'yi konuşurken PKK'dan başlaması gerekiyor. Yani bu artık asla ve asla Mete, PKK yasal bir partidir. Mecliste vardır. Bunların da sözcüleri buraya çıksın. Arkadaş çıksın da önce PKK'nın terör örgütü olup olmadığına karar versin. Kendisini de ona göre konumlasın. Yani bu ülke için can verenler, kan verenler sesleri duyulmayacak ama PKK'nın siyasi ayağı HDP çıkacak, bana demokrasi hukuk dersi verecek. Hadi canım sen de oturup onlar önce bir hukuka, insan haklarına saygı temelinde bir araya gelmeyi kabul etsinler. Önce onlar PKK'ya tavır almayı becersinler. PKK terör örgütü müdür diye çok açık bir soru. Çıkarın istediğiniz PKK. Ben Cüneyt Özdemir'e o mesajı attım. Dedim ki Cüneyt çıkarmak istiyormuş. Ya tek soru sor. PKK terör örgütü müdür değil midir? Sonrasını devam edersin. Problem değil. Ama dünyanın en kısa röportajı olur bu. Neden? Çünkü terör örgütü diyemedikten sonra o röportaj benim için biter, yoktur. Sen bana yani şöyle bir şey. Hani subjektif bir konu konuşmuyoruz. Yani başka bir var olmayan örgütten de söz etmiyoruz. Dünyanın bütün ülkeleri tarafından, hukuku tarafından, Amerika'sı, Avrupa'sı, Türkiye'si ne varsa AHİM kararlarıyla terör örgütü olduğu bilinen, 90'lı yıllardan beri bilinen ve tanınan, böyle işlem gören, evet yerine gerekleri getirilmese de böyle işlem gören bir örgüte sen terör örgütü diyemiyorsan, ya arkadaş senin hiçbir hükmün yok. Söyledim, daha önce de söyledim. Veys'in programında da burada da sen gazeteci olarak, akademisyen olarak, siyasetçi olarak hiçbir hükmün yoktur. Otur git işte mecliste devlet, terörist dediğin devletin maaşını al. Sağlık hizmetlerinden yararlan. Altında çakar bak şeyde Diyarbakır'a Hakkari'den yürüyüş yapıyorlar. Değil mi ya? Ne güzel çakar arabalarla geziyorlar. Devletin verdiği altına makam arabaları çakar lambalarla dar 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 şeyler, sirenlerle geçiyorlar.
Sen onlara bin işte. Çakar arabalara bin. Maaşını al milletvekili. Ayrıcalığın dokunulmazlığın olsun. Devletin sağlık hizmetlerinden yararlan. Orada bölgede ondan sonra oturup çıkıp diyorlar ki bir de utanmadan ahlaksızca ve şerefsizce ya bu devlet Güneydoğu Anadolu bölgesinde koronavirüste işte ayrımcılık yapıyor, Kürtleri ayırıyor, onları tedavi etmiyor. Ulan ahlaksız namussuz. Ulan beşerefsiz. Devletin bütün sağlık hizmetlerinden ölene kadar sülalenle yararlanıyorsun, yararlanacaksın. Devletin orada yaptığı hizmetler ortada. Sen oturup bir de iftira atacaksın be namussuz. Ve biz de bunlara milletvekili diyeceğiz, saygı duyacağız, öyle mi? Hadi canım sen de. O yüzden hiç kimse kusura bakmasın. Benim için deniz bitti. Yani ben dedim, söz verdim bu millete. 15 Temmuz'dan sonra söz verdim. Ölmeden önce bütün gerçeği, bildiğim gerçeği hep anlatacağım. Her zaman anlattım, her zaman anlatacağım. Çünkü neden? Bak hala bu ülkenin 20 yaşındaki civan çocukları, mert çocukları, şerefli evlatları dağ başlarında şey yapıyorlar. İnsan ondan utanır ya. Onların fedakarlığından utanır. Bu sadece vatan millet Sakarya diye gazlayıp gönderdiğimiz şey değil ki, olay değil ki. O çocuklar oraya gerçekten vatana sahip çıkmaya gidiyorlar. Birileri için dışarıdan tiyatro gibi, oyun gibi gelebilir ama ben o çocukların ruhlarını biliyorum. O çocuklar oraya gerçekten bu vatana sahip çıkmaya gidiyorlar ve orada aldıkları terbiye ve eğitimle ölene kadar da bu vatana sahip çıkıyorlar, biliyor musun? 15 Temmuz'da da o ruh vardı. Kurtuluş Savaşı'nda da o vardı. Türk genci vatanına sahip çıkmayı askerlikte öğrenir ve ölene kadar da bunu unutmaz Mete.
Eyvallah. Yaklaşık 8 tane falan mermi attın.
Yaptın mı o kadar?
4 tane falan mermin kaldı ona göre. 4 diyorum. 2 tane mermin kaldı.
Kaldı, evet, tamam.
Ona göre dikkatli kullan. Son 2 mermini 4 mermin kaldı pardon.
Peki. Tamam. Tamam.
Şimdi sana şöyle söyleyeyim.
Evet.
Evet. Her şeyde anormal şekilde haklısın. Hiç üstüne söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ben ekleme yapacağım. Biraz farklı bir bakış açısıyla bir şey ekleme yapacağım. Peki o zaman ne yapacağız? Yani birileri PKK terör örgütüyken bu kadar rahat hareket etme kabiliyetine, ister gazeteci kimliğine, ister akademisyen kimliğiyle, ister başka kimliklerle saldıracaklar. Ve bu saldırılarında grup olacaklar ve bu grupla birer birer infazlarını yapacaklar. İsterseniz itibar suikastleri de, istersen direkt suikaste, yani sonuçta öldürülen bir sürü Uğur Mumcu gibi insanlar var. Kürt halkını katledecekler, Türk halkını katledecekler, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarını yok edecekler. İşte Türkiye'nin kurmaya çalıştığı o ekonomik olarak sistemi baltalamaya çalışacaklar. Ne olacak ya? Yani bu iş böyle mış yapar gibi mi gidecek? Yoksa toplum, işte bugün birazdan anlatacağımız ikinci konulardan bir tanesi de oydu. Sınır ötesi operasyon yapan askerlerimizi alkışlarken bu alkışın arkasında buradaki toplum ne yapacak? Yani toplum buna tepkisini ve öfkesini nasıl gösterecek? Yani tabii ki demokratik anlamda söylüyorum. Ne yapacak? Ne yapması gerekiyor? Nasıl bir ortamda gidilmesi gerekiyor? Benim kullandığım bir tabir vardır.
Şimdi
Bunu çok sıklıkla kullanırım. Çokluk diye bir kavram yoktur arkadaşlar. Yani çokluk dediğin şey bir sayısal bir kavram değildir. Yani nüfus olarak fazla olmuş olman. Efendim, yok efendim siyasi parti olarak çok büyük parti olmuş olman bir şey ifade etmez. Asıl ifade eden ideolojik olarak da kararlılıkla o fikrin ve ideolojinin arkasında durabilme iradesidir aslında çok. Yani bazen 1000 kişi bile çok büyük bir çokluğu ifade eder.
tabii.
Çünkü inanmıştır ve o inanmışlığı sonuna kadar götürür. Şimdi son günlerde gördüğüm, ya ben bulaşmayayım da yani Ahmet nasıl olsa bulaşır. Ahmet'e karışmayalım da Mehmet yapar. İşte en son bu Selahattin Demirtaş'ın eşine yapılan saldırı sırasında da bunu gördük. Bunu kimsenin onaylaması mümkün değildi. Zaten sanırım yapan kişi de tutuklandı. Peki ben şöyle soracağım. Ya arkadaşlar, ben bundan daha ahlaksız binlerce küfür gördüm Türkiye'deki işte pkk ile mücadele eden kadınlara yapılan, gazetecilere, yazarlara yapılan hakaretleri gördüm. Öyle böyle değil. Yani hani kelimelerle ifade edemezsin. Kelimelerle ifade edemezsin. Ya arkadaşlar, sorması ayıptır. Neredeydiniz ya? Hani neredeydiniz? Hiçbiriniz hiç böyle bir ortaya çıkma gereği hissetmediniz. Hiç bu insanlarla ilgili en ufak bir şeyde bulunmadınız. Neredesiniz ya? Hani neredesiniz? Hani adımız çok büyük. Aa, ben söylerim, ben yaparım. Yok arkadaş, yaparım yok. Yaptığın kadarsındır. Yapacağın kadar değilsindir.
Evet.
Yaptığın kadarsındır. Şimdi tam da üstündeyiz. Yani Türkiye bugün yine bir sınır ötesi operasyonda ve haftanın gibi bir yere girmiş durumda.
Evet.
Askerlerimiz oradalar ve çatışıyorlar şu anda. Çatışıyorlar. Biz bu konuşmayı yaparken çatışıyorlar. Temizlik yapıyorlar. Bölgede PKK'yı bölgeden atmaya çalışıyorlar. Ve yaptıkları bütün hizmetler bu Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının 83 milyonunun güvenliği için yapıyorlar. Peki bir kez daha söyleyelim. Ne kadar mış gibi yapacaksınız arkadaşlar? Ne kadar mış gibi davranacaksınız? Ne kadar görmezden geleceksiniz? Ne zaman size sıra geleceğini zannediyorsunuz? Bir sıralama yaparsanız ne zaman sıra gelmeyeceğini mi düşünüyorsunuz? Yani kendinizi 83. milyon insan olarak mı görüyorsunuz? Sıra o zaman mı size gelecek?
Ama işin kötü tarafı, üzüldüğüm tarafı da bu.
Şimdi şöyle.
Üzüldüğüm tarafı da bu. Bu adamlar her türlü küfür ediyorlar. Her türlü bu Türkiye ile ilgili veya vatandaşlarla ilgili her türlü lafı söylüyorlar. Ve asla yerlerinden kıpırdamıyorlar. Ne siyaseten kıpırdatabiliyorlar bu adamları, ne gazetelerinden kıpırdatabiliyorlar, ne hayatlarından kıpırdatabiliyorlar, ne de duruşlarından kıpırdatabiliyorlar. En ufak bir kıpırdama yok. Ama neredeyse bunu tam tersini savunan insanlar en ufak bir hata yapsınlar. Ben sana söyleyeyim. Var ya, paramparça ediyorlar. Paramparça ediyorlar. <clears throat> Ve o toplumun büyük bir kısmı dediğimiz kısım da karşısına geçip seyrediyor. Seyrediyor. Arkadaşlar seyrettiğiniz sizin hayalleriniz. Seyrettiğiniz sizi savunan insanlar. Seyrettiğiniz o bir sonraki sizin olmasını engellemek için mücadele eden insanlar. Seyrettiğiniz aslında kendi ölümünüz. Seyrettiğiniz aslında kendi hayallerinizin parçalanması. Seyrettiğiniz aslında sizin itibarınız. Ya bir uyansanız, bir uyansanız, bir kendine gelseniz, bir silkinseniz artık ya. Yani bütün şeylerde bir ikiyüzlülüktür gidiyor ya. İkiyüzlülüktür gidiyor. Ya bir kendinize gelin ya kardeşim. Yani bu kadar mı? Bu kadar mı diyorum ya? Bu kadar mı görmezden geleceksiniz bu olayları? Bu kadar mı? Her birinin teker teker elinizden alınıp parçalanışını seyretmekten ne zaman vazgeçeceksiniz? Kendi evlatlarınız parçalanırken neden bu kadar umursamaz olacaksınız ya? Evet, sana vereyim söz.
Şimdi
Birkaç dakikamız var.
tabii.
Ona göre kullanırsan memnun olurum.
Şimdi buradaki temel sorun uzun uzun yıllar Türkiye'de Uğur Mumcu'nun da çok mücadele ettiği liberal tırnak içinde o çürümüş, yozlaştıran, çürüten liberal anlayışın Türkiye'ye de değerler sisteminde ele geçirmiş olması. Bu sivil toplumcu diye, yani sol sağ şey varken, iki ayrı görüş varken, Marksist veya kapitalist görüşler, sosyalist, kapitalist görüşler varken aradan Amerikancı, bu sivil toplumcu diye bir görüş ortaya çıktı ve vakıflar, dernekler, üniversiteler, eğitim sistemleriyle beraber dünyanın her yerine, <clears throat> özellikle Türkiye'yi ele geçirdi değerler sistemi. Ve burada en temel ilginç bir şey vardı.
Amerika gibi dünyadaki bütün insan hakları ihlallerini gerçekleştiren, terör örgütleriyle işbirliği yapan, eskiden de yenisi de yapan bir ülke bu değerleri temsil eden bayraktar haline geldi ve vakıfları, üniversiteleri, STK'ları da bu işlevi gördü. Raporlar yazdılar. Dünyanın her yerinde yerel işbirlikçilerle raporlar yazdılar. Ve Uğur Mumcu hep işte liberal çiftlik falan diye. Hani hayvanlar çiftliği vardı ya Orwell'ın. Onun yazdığı kitabın yani liberal çiftlik diye bir şey vardı. Kitap yazmıştı hatta. Böyle yazıları vardı. Liberallerin nasıl çürümüş olduğunu ve hatta işte Altan kardeşler, Çetin Altan falan filan onları hep eleştirirdi bu anlamda da. Çünkü fikir babalığını o yapardı. 80'li yılların eğilimi buydu. Kötü olan şu oldu. <clears throat> Bu ülkenin yurtseverleri, vatanseverleri o fikir dünyasını tam anlayıp eleştirmedi. Bunu sol ile işine geldi biraz ondan sonra. Ve bugün o sistem bütün vatansever değerleri de çürüttü. Ulusal değerleri de çürüttü. Ve ancak ancak daha yeni bak bu Ayasofya meselesi çok sembolik bir konudur. Ben bunu çok önemsiyorum. Neden biliyor musun? Bütün bu değerler sistemini de yavaş yavaş değiştirecektir. Yani Türkiye üzerindeki Avrupa Birlikçi, Amerikancı o şeyler var ya, vesayetler, gözetimler, o kavramlardan yavaş yavaş uzaklaştıkça, bu vesayetten uzaklaştıkça kendini daha iyi tanımlayacak. Kendine güveni olmayan insan veya toplumlar bahsettiğim türden tepkiler veremezler. Şimdi bak çok basit, ben kendimi övmek ya da seni işte göklere çıkarmak gibi bir görevim yok. <clears throat> Ama bir tek cümle, mesela şunu söyleyebiliyorsun. HDP yoktur, terör örgütü PKK vardır dediğin zaman <clears throat> iki gün seni konuşuyorlar. Üstü, milyonlarcası senin üstüne geliyor. Niye? Hakikati söylüyorsun. Bağırttırıyorsun onları. Bağırttırıyorsun. Yani adamlar deliriyorlar. Çünkü doğruyu söylüyorsun. <clears throat> En fazla ne diyorlar? Hayır. HDP'nin terör örgütü PKK ile ilişkisi yoktur diyen çıktı mı hiç? Hiç duydun mu? Ya da bana HDP bizi bir terör örgütüyle birleştiren, özdeşleştiren Nedim Şener dava açıyoruz. Bu bir yalandır. Çocuk katili, bebek katili HDP ile bizim PKK ile bizim hiçbir ilişkimiz olamaz. Kim yaparsa namussuzdur, ahlaksızdır dediğini duydun mu? Diyebilir mi? Hayır. Çünkü o bir gerçek. Onları kızdıran bunun söylenmesi. O yüzden binlercesi, yüz binlercesi üstümüze geliyor.
O yüzden soruyorum.
Bir kişinin hakikati söylemesi yetiyor. Mesele şu.
Biz bu hakikati görebilen, gören ve söyleyen insanlar olarak bunun sayısını arttırmamız lazım. Şöyle oluyor. Maalesef geçmiş dönemlerde devletin bu mücadelelerde sağda sağa sola yalpalayan, çelişkili tutumları falan, yarın ne olur diye insanları kaygılandırıyor. Bir de karşında terör örgütü var Mete. Yani tamam biz bir şeyi göze aldık gidiyoruz da herkes onu almak zorunda değil ki. İnsanlar sıradan insanlar bir tweet atar, öyle bir cümle yazar ki belki de komşusu var böyle namussuz. Gelir evinde adama kötülük yapar, mahallesinde kötülük yapar. İç içe yaşıyoruz insanlarla. Ya da dışarıdan gelir adama kötülük yapar. İnsanları anlayabilirim. Ama en önemlisi şu, kendine güvenini geliştireceksin. Kendine güvenini çok olacak. Bütün dünya üzerine gelse de susmayacaksın. Ve sadece tek bir mücadele var. Sen diyorsun ya ne yapacağız peki? Hakikati söyleyeceğiz. Hakikati söyleyenlerin sesi çoğalacak. Bak şu anda o deminden konuşmanın başlangıcına girdiğinde çakallar diye bir örnek verdin ya. Dün benim hakkımda bugün onu yazanlar çakal uluması, biliyor musun? Çakalların uluması. Kurt sesiyle karıştırmayın. Kurt uluduğu zaman çakal kaçıyor. Tamam mı? Kurt geldiğinde çakal kaçıyor. Bu çakal uluması. Biz bunu tanıyoruz. Leşçi bunlar. Bunlar birbirinin leşlerinden beslenen, artıklarından beslenen çakal sürüleri. O yüzden bunlar hiç kimse beni korkutamazlar. Ben şunu söylüyorum. Bunlardan korkmayın. Sadece biraz <laughs> belgesel izleyin. Çakallar ya, görmedim çakal nasıl bir hayvan. Ama belgesel izleyin. En ufak şeyde nasıl kaçtığını, korkak ve sadece leşçi bir hayvan olduğunu göreceksin. Bu saldıran ve küfredenlerin de leşçi birer hayvan olduğunu, hayvan kere hayvan olduklarını görecekler ve korkmamaları gerektiğini görecekler. Onu attıktan sonra, o korkuyu attıktan sonra bak o zaman hakikati söyleyip bu ülkeye layık olacaklar. Benim bütün derdim bu. Bana bir gün birisi dese ki hayır senin söylediğin yalandır. Biz Sayın Öcalan'a Sayın Öcalan demeyiz. Biz pkk ile asla bir araya gelmeyiz. Biz bunlarla görüşmeyiz. PKK'yı terör örgütü olarak tanırız. Bebek katili olan bir örgütle bizim ne ilişkimiz var? Bunu söyleyen ahlaksızdır, yalancıdır diyebiliyor mu? Hayır. Ne diyor? Satılmış, dönek falan. Ulan siz terörist yardakçısınız. Sizin kime ne laf söyleme hakkınız var? Aşağılık herifler. Siz gidin terörist dediniz, devletin maaşını alın, çakar lambalı arabasına binin, ölene kadar ailenize sağlık hizmetlerini alın ve devlete terörist demeye devam edin. Ama biz de bu milletle beraber bu memlekete, bu ülkeye, bu devlete sahip çıkmaya devam edeceğiz. Bunu söyleyebildikten sonra hepsi geçsin. Bak Uğur Mumcu'yu da kapatayım.
Tamam, onunla kapatalım.
Uğur, o yüzden söylüyorum.
Geçtik.
Diyor ki Amerika'nın en büyük korkusu, ki o emperyalizmi işaret ediyor. Emperyalizmin en büyük korkusu Türkiye'de milliyetçiliğin uyanışıdır diyor.
Çünkü ondan ateşin bulunması kadar, yani barutun bulunması kadar korkar diyor. Niye? O burayı birleştirir. Bak bunu ırkçılıkla karıştırmasınlar. Irkçılıktan bahsetmiyorum. Ama ne yapıyorlar biliyor musun? Bu ülkeyi seven Kuvayi Milliyesini, Atatürk'ünü, 15 Temmuz şehit gazilerini, efendim Kurtuluş Savaşı, Çanakkale, onları kriminalize etmek için de ırkçılık yaftası yapıştırıyorlar. Hayır. Herkes milliyetçi olabilir. Amerikalısı da, Alman'da. Bu bir şereftir. Bir insanın milliyetçi olması şereftir.
Eyvallah.
Irkçı olması suçtur. Yani ırkından dolayı bir başka insanı ötekileştirmek, ona şiddet veya hakaret etmek suçtur. Ama milliyetçilik, milliyetçi olmak bir insan için şereftir. Ama hakkıyla yerine getireceksin. Görev ve sorumluluklarını bileceksin.
Eyvallah. Eyvallah. Evet arkadaşlar, ilk konuşmamızı son 4 mermisini atarak bitirdi Nedim Şener.
Tamam. <laughs> Bitirdi.
Son, ben dedim size 12 tanesini atacak dedim. Attı. Son saniyeye kadar. Evet, ikinci konuşmamızda bir araya gelmek üzere.
Evet.
Lütfen dikkat edelim, maskelerimizi takalım, sosyal mesafeye dikkat edelim. İkinci bir pandemi salgınına tekrar uğramayalım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.
Evet, görüşürüz.